Ağaçları suluyorum durmadan. Işığın ve rüzgarın peşinde uzun uzun yürüyüşlere çıkıyorum. Yerimi çocuklara veriyorum parklarda ve otobüslerde çünkü çocukları büyüklerden daha çok seviyorum. Bir genç kızın halka halka gülüşü, duvar diplerinde soluklanan ihtiyar. Aynı haz veriyor aynı yalınlıkla gökyüzünü biçimleyen bulutlar.
Երկար երկար չեմ կարամ պատմեմ ամեն ինչ։ Տենց ըլլալը չէի ուզում ես ալ։ Խնդրում եմ մսեր ինձ մնա էստեղ։ Երդում եմ չկարացա վարժվել էս քաղաքին։
Eğiliyorum toprak, eğiliyorum sular.
Խնդրում եմ մսեր
Bir kıyısı zamana kanat vuruyor üzerimden uçan bütün kuşlar.
էստեղ։
Dört mevsim bir eğinde uzaya uzaya.
Եմ
İyimser, geniş, dingin ve turuncu.
վարժվել էս քաղաքին։
Kimseleri kıskanmıyorum artık. Kimselere gücenmiyorum. Gerilerde kaldı, çok gerilerde hayatın yüreğime verdiği acı. Işıklı vitrinlerin gövdemdeki kırbacı. Yeni bir gülümseme edindim yüzüme. Bozkır sabrında ve tenime yakışan. İnsanların çevremde açtığı yalnızlığı yine onlarla doldurmak için. Güneşle birlikte çıkıp yataklardan ay ışığı ile dönüyorum evlere. Azalan ömrümü böyle uzatıyorum.
Լուր ծովի վրայով ցայը էս ալ դառնում է տունը մինակս։ Խնդրում եմ մսեր ինձ մնա էստեղ։ Երդում եմ չկարացա վարժվել էս քաղաքին։ Խնդրում եմ մսեր ինձ մնա էստեղ։ Երդում եմ չկարացա վարժվել էս Քաղաքին։